Evet arkadaşlar, tarih on sıfır yedi iki bin dokuz. Evet, sıfır yedi iki bin dokuz. Günlerden ne olması lazım? Hiçbir fikrim yok vallahi. Günlerden ne bugün? Perşembe. Yok, Cuma. Evet evet, bugün Cuma. Hatırladım. Bugün Cuma. Ee, şu an Trabzon Arsin. Arsin'in e, bir yaylası var. Taşköprü'de bir yaylası var. Böyle az daha dönersem gör, görürsünüz yani arkalarda. Taşköprü yaylası var. Ee, oraya gelmiştik. Orada bizim kendi yaylamız var. Yurmak başi yaylasına geldik. Burada bir tepe var. O tepeye tırmandık. Şu anda üç bin metre civarında bir metredeyiz şu anda. Bayağı bir soğuk var. Dün Araklı'nın pazarındaydık. Araklı'nın pazarıydı dün. Perşembeydi malum. Pazarda gerçekten sıcaktan yanıyorduk. Harbiden felaket bir sıcak vardı. Ama şu anda soğuktan gerçekten şu anda üzerimde tişört olmasına bakmayın. Uzun kapşon falan almışım yanıma, onları giyiyorum. Hele akşamdan zaten çok daha bir soğuk var. Aşırı bir soğuk var. Donuyor soğuktan. Düşün altından falan giymişim. Şu anda sis gelmeye başladı. Sis var. Doğrusu açmadım ama bu olarak. Arka tarafımızda sis yok. Biraz ben size manzarayı izleyeceğim. Sonra yine devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar, tabi dediğim gibi sis bayağı bir kapatıyor. Önce mesela şu sis etrafları göstereyim mesela ben size şöyle. Bayağı bir sis var yani. Niyetimde benim e, buradan aşağı çekip böyle güzel bir paylaşım yapmak vardı ama nasip olmadı. Sis bir türlü asmadı. Belki bir saat yakın burada sisin asmasını bekliyorum. Manzara süper. Dağlar ardı ardına sıralanmış zaten. Aynı hamsi tava gibi. Bizim ekibin bir kısmı hava aşağılara indi. Dağlarda hala kar var. Karları böyle parça parça görürsünüz zaten. Bunlara biz zom diyoruz. Bunlar da çeşitli isimleri var. Herkes farklı farklı bir şeyler değil. Bizim dediğimiz mesela zom. Bulutlar şu anda süper gözüküyor. Zaten bulutlar hapsi olduğu için işte dağ çarpıyor. Çünkü bu dağ... Wow! Ama aşağılardan bağ çağırıyor. Yani ufaktan ufaktan görürsünüz zaten tam ortada. Dağlar gelsin süper. Ardı ardına sıralanıyor. Bulutlar falan süper. Sisimiz her şey çok süper. Aslında her şey çok güzel şu anda da. İşte çok kötü olan sis bayağı bir var. Şu anda şöyle sislerin arasından Taşköprü yaylasını görürsünüz arkadaşlar. Hafiften görünüyor. Ya ki hadi be, az kaldı düşüyordum. Şimdi aradan Taşköprü görüyorsunuz. Az daha döneceğim. Arabayı da ben size göstereceğim. Araba nerede? Ben çıplak gözden görüyorum da siz makinede biraz zor göreceksiniz araba. Araba <laughs> ortalarda ama makinede görünmüyor. Az daha dönersek araba Yurmak başi yaylası. Ha şimdi görünen yer Yurmak başi yaylası. Ee, az daha dönersek orada kar kalıntısı var. Az sonra karın oraya ineceğim zaten, orada çekileceğiz. Şimdilik bu kadar yetiyor arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Ee, dediğim gibi her zaman w w w nokta radyomatrak nokta com sponsorluğunda devam eden yolculuğumuz devam ediyor. İnşallah başka zaman başka bir manzarada görüşmek dileğiyle. Herkese hoşça kalın. Hayırlı günler.